Ah, Om Nom, senin mi karnın gurulduyor? Om Nom, sana popcorn yapmamı ister misin? Makarna ister misin? Sana dondurma yapabilirim. Peki. Kurabiye olur mu? Pizzaya ne dersin? Hamurumuzu açalım. Kırmızı hamurdan domates sosunu yapacağım.
Nam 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 nam.
Om Nom, brokoli sever misin? Brokoli yeşil olur. Om Nom, siyah zeytin yapalım mı? Mantar. Haklısın Om Nom. Peynirsiz pizza olmaz. Peyniri tabii ki sarı oyun hamurundan yapıyoruz.
Artık pizzamızı fırına verebiliriz.
Pizza!
Afiyet olsun Om Nom. Nam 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 nam. Nam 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 nam.